İlk önce yaptığım traktör sadece arka çekerdi. 10 ileri 5 geri vitesti. Hani gücü falan çok güzeldi. Gayet memnundum. Daha büyüğüne, daha güçlüsüne yapmaya karar verdim. Daha sonradan şimdiki olan bu traktörümü yaptım. 30 ileri 15 geri vites. Hem 4 çeker. Hani normalde bir ötekiyle 1,5-2 tonu rahat çekiyordum. Ya bununla 5 tonu rahat çekiyorum yani. 5 tonu rahat çekebiliyorum. Ya tamamen normal sanayilerden çıkma malzeme aldım sadece. Bir de geri kalanı zaten komple sıfır malzeme. 20 bin lirayı falan mal oldu. Yani yaklaşık 2019'un Aralık ayının 18'inde başladım buna. Aralık ayının 18'inde başladım. Hani daha yeni bitti yani o günden bugüne. Gayet de çok memnunum. Bu boydaki, bu çaptaki diğer özelliği traktörlerimizden bu yere biraz daha yakın. Ondan sonra devrilmemesi için biraz alçak. Hani vites çok. Diğerlerine bakarak toplam 3 şanzımandan oluşuyor. Bir tane tekne motoru koydum buna. Çift silindir. Ondan sonra 3 tane şanzıman var toplam. Bir tane CG şanzıman, bir tane Tofaş şanzıman, bir tane de NP205 arazi şanzıman var üzerinde.
4 çeker.
4 çeker.
Hep 4 çeker mi? 4-2 de olabilir mi?
4-2 de oluyor, 4 çeker de oluyor. Traktörümün adı Göktürk. Zaten renginden de arz ediyor kendisini. Üzerinde kral tacımız var. Önünde kılıçlarımız var. Ben bu traktörü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e hediye etmek istiyorum kendilerine. Kendilerini çok seviyoruz.
Destek bekliyor musunuz?
Ya tabii destek olursa illaki geliştiririz yani. Daha iyisini yaparız. Daha büyüğünü, daha güçlüsünü yaparız.
Ya bizim milli malımız olur yani.
Destek bekliyor.
Tabii destek bekliyorum yani hani sponsor olanlardan falan destek bekliyorum. Ya Sayın Cumhurbaşkanımız hani yerli üretime çok destek veriyor. Ya biz de zaten bunu istiyoruz işin açıkçası. Hani bundan sonraki projemde de zaten şey var benim. Yeraltı maden ocaklarında taban yollarını sürecek makine var hedefimde. Mekanize sistem var. Hani malzeme eksiğim var sadece. Binlerce liraya dışarıdan alacağımıza ben burada kendim üretirim şahsen.
Var.
İşte torna makinesi, işte kalıpçı frezesi, bunlara ihtiyacım var.
Makine neler yapıyor?
Evet. Bu elektronik malzemelerde, motorlu taşıtlarda biraz merakı da zaten var. Daha önce de yapmış olduğu şeylerde yetersiz kaldığı için, daha iyisini yapabileceğini düşündüğü için maden ocağında çalıştığı zamanın geri kalan kısmında bu tarz işlere merakından bazen biz de hani beraber sohbetlerimizde bunu daha geliştirebileceğimizi her zaman düşünüyorduk. Arkadaşlar sağ olsun bu tarz bir şeyleri yapabilen kişinin bizim köyümüzden çıkması da ayrı bir onur gurur verici. Bir takım destekler verilirse devlet tarafımızdan veya ileri gelenlerimizden, teşviklerimizden arkadaşımızın daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz.
Neler yapıyor köyde?
Bu köyün elemanı Gürkan. Her köyün işine yarayan bir adam. Para pürede önememez. Bizim için çok değerli bir arkadaş. Dediğimiz her noktayı bundan alabiliyoruz. Su motorlarının olsun, başka işlerimiz olsun, kaynak makine işlerini tek mi yapar? Bundan çok memnunuz. Ta ileride çok işler yapacağını umut ediyoruz yani biz bundan.
Elini
Cumhurbaşkanından, ileri gelenlerden bir destek olsa daha iyi olacak bizim için. Koca bir yardım olması lazım.
Bu çocukluktan ileri gelen bir şey bu.
neler yapıyor?
Çocukken bundan meraklı. Şimdi daha bunun anlatmakla bitmez yani. Şimdi bu sadece bu traktör değil. Aklına ne gelsin isterse helikopter yapar uçurur. Ama yeter ki buna Cumhurbaşkanımız olsun, iş adamlarımız olsun bir destek verilirse bundan bu köylü olarak, bu köy halkı olarak çok şeyler bekliyoruz. Yani kafası ne bileyim yani kimsenin kafasına benzemiyor yani. Şu anda da maden ocakları için projesi var kafasında. Onu gerçekleştirecek inşallah. Biz de elimizden gelen yardım yapacağız.